Efendim bugün neredeyiz?
Neredeyiz? Sivas Divriği Ulu Cami'deyiz.
Bugün Divriği Ulu Cami'deyiz.
Bu mekanın iç kısmı.
Ulu Cami tarihin sıfır noktasında Mengücekler zamanında yapılmış Selçuklu dönemine ait bir tarihi eserimiz.
Caminin görkemi sadelikle birlikte büyük bir nakış nakış işlenmiş gördüğünüz gibi
Taşın konuşturulduğu, simetrinin, asimetrinin, hiçbir desenin bir daha işlenmediği, yani ikinci bir defa işlenmediği mükemmel bir mekan.
bunlar sütunlar ve bütünde baktığın zaman iç içe geçmiş geometrik bir dizayn.
İçinde çok büyük bir sadelik, dışında ise özellikle kapı girişlerine çok büyük bir letafet ve sanat konuşturulmuş.
Hiçbir birbirine benzemeyen taş işçilikleri ve harika sütunlarıyla Sivas Ulu Cami.
Cami iki bölümde ayrılmış. 8-8, 16 sütun.
İnsanı yerden bir yere alıp götüren müthiş bir görüntü.
Öncesine yapılan bölüm daha sonra yıkılma tehlikesi gösterince özellikle caminin şu gösterilen şu alt kısımlarına Mimar Sinan tarafından yeniden sütunlar işlenmiş ve bu sütunlarda zaman içerisinde yani binaya destek olmuş.
Evet, burası da caminin güney kısmındaki şifahanesi.
Tepesine bir müthiş işlemeler ve gördüğünüz gibi ortadaki müthiş aydınlatması, kubbeden gelen aydınlatma, içindeki sadelik, zerafet insanı mekanda derinliğe, ruhsal bir detoksa doğru götürüyor.
Bir tarafta manen terapi, diğer tarafta ruhen terapi. İnsanı burada gerçekten rehabilite oluyorsun. Tavanın güzelliğine bakın, estetiğine bakın, ecdadın işlerinin harikalığına bakın.
Taş konuşmuş, insan susmuş. Taş sanki ibadete durmuş, insan da onun yanıtına eşlik etmiş.
Burada bir sürü odaları var ve şu sütundaki taşların üzerindeki desenlere bakın.
Şu sütundaki güzellik, işçiliğe bakın.
Simetri, asimetri, ne diyorsunuz?
Şu derinliklere bakın, simetriye bakın, asimetriye bakın.
Bütün böyle estetik görüntülere ne arıyorsanız işte burada.
Ve gerçekten de yani bu müthiş bir derinlik. O zamanki teknolojiyi düşünürsek bugünkü yani küçük bir levyeyle ne yapılmış, bu işler yapılmış.
Divriği Ulu Cami. Şöyle bir suda da kendinize rehabilite edersiniz. Suyu dinlerken bile insanın içi böyle sessizlik çok rahatlıyor, rahatlıyor.
Görüyoruz buradaki su ise insanın şifahanede şifa bulması için bu su seslerinden de kişilerin aynı zamanda bu şifahane kısmında caminin yanındaki görüyorsunuz böyle akıp gidiyor ve bu akıp gitme esnasında insanı içinden bir ruhsal derinliğe doğru yolculuk ettiriyor.
İşte burası Divriği Ulu Cami'nin şifahanesi. Evet.
Hastalar bu sesi dinleyerek şifa buluyorlar ve buradan aynı zamandaki bedenlerin duruşuyla da.
İşte mekanın harikalığı, Divriği Ulu Cami ve diğer taraftan böyle bir havuzda da insanın ruhu dinleniyor. Su geliyor, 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 geliyor ve insanın adeta sonsuzluğa gidişini anlatan bir temayla da su buradan kıvrılıp akıp gidiyor. Burada şifa bulmamak mümkün mü? Divriği Ulu Cami Şifahanesi.